Eylül ayı birinci hafta ikinci yarı finaldeyiz. Beastyqt Puppypaw serisinin üçüncü ve son maçı. Durum bir bir. Bu seriden galip gelen e, finale yükseliyor olacak arkadaşlar. İki oyuncuya da başarılar diliyoruz. Beast. Vay, hoş geldin. O ne, ne hızlı geçiyor ya zaman. Sen daha yeni abone olmamış mıydın ya? Hoş geldin tekrar. Sağ ol. Kalp kalp. Ee, ne diyordum? Evet. E, Puppy'yi Rus tarafında, Beasty'yi de Delhi Sultanlığı tarafında izliyor olacağız. İki oyuncuya da başarılar tekrar. Haritamızı bir açalım. Açalım. Black Target. Sen haftalık oluyorsun. Ha, eyvallah. Ondan demek ki. Black Target hoş geldin sen de. Prime'ını kullandığın için teşekkürler. Black Target'ta mı acaba haftalık oluyor? Ee, şimdi Delhi Rus mücadelesi. Öncü sayıları bir, iki, üçüncü öncü şimdi çıktı. <laughs> Sen yeni geldin. Hoş geldin tekrar. Ha, tren. Hype treni. Hype treni bu kadar çabuk çıkıyor mu ya? İki, ikisi. Aa, gerçi bu yayının başından beri sayıyordur belki. Mikro savaşları e, çalmayı başaracak mı Puppy diyecektim ki Puppy o geyiğin e, fatalitesini de yaptı ve altını kazandı böylece. Şimdi bu üç, üç tane kurtu üstüne kadar götürmeye çalışacak Beast'i. Buna izin verecek mi yoksa kovalayacak mı? Kovalayacak gibi görünüyor Puppy. Çünkü şu şurada yetmiş beş altın var. Evet, bir kurt öldü. İkinci kurtu da alabilir muhtemelen. Üçüncü ku- Oo. Ha, burayı son vuruşu yapmaya çalışacak muhtemelen e, Beast'i. Ama yaptı. Vallahi yaptı. Bu sefer e, yeterli reaksiyonu veremeyince evet, kurt savaşları, yani en çok kurtu kim öldürecek, kim daha uzağa işeyebilecek gibisinden.
Bir tane daha bekle. Aa. İkisi birden sıkınca reaksiyon fırsatı vermediler. Dolayısıyla bakın Beasty şey Puppy yüz kırk altın topladı. Hiç altın şey yapmadan. Ee, toplamadan yüz kırk altın biriktirmiş oldu. Hatta ne yüz kırkı, bir de bunu yapmış. yüz kırk artı iki yüz, yani üç yüz kırk altın toplamış şey yaban hayatından.
Построен есть.
Strange days. Ya ben Rusça öğrenmek istiyorum ya. Ben Rusça öğrenmek istiyorum. Nasıl öğrenebilirim?
Что?
Ya Rusça öğrenmem de şeyden değil, böyle kültürel olarak bir işte kendimi geliştireyim falan değil. Yani Rus Rus kızlarla tanışmak için o kadar. Bu kadar basit. Bana Rusça öğretecek birisi var mı acaba? Gerçi dili öğrenmek artık eskisine göre daha kolay galiba ya. Yani çok kaynak var internette. YouTube'dur, YouTube'dur. Altın kapı inşası tamamlandı. İkinci çağa geçmiş oluyor Puppy böylece. Bir dakika. Ha. İnanç kubbesi inşası da devam ediyormuş. Ben bir an göremedim haritada. Dedim niye ikinci çağa geçmiyor ve bu kadar az kaynağı var. Meğerse geçiyormuş. Ee, şey upgrade'ini yaptı mı acaba? Yok. Profesyonel öncüler upgrade'i iki yüz yetmiş beş gold mu? Bayağı pahalıymış. Evet, e, Puppy buraya bir town center yapmak isteyecek muhtemelen. Bunu da engellemek istiyor Beasty. Buradan evet taş satın aldı. Ve town center'ını yapmaya başladı. Puppypaw Beasty'den benzer bir hamle gelecek mi sanmıyorum. Delhi oyuncuları genelde tek town center'dan oynamayı seçiyorlar. Ee,
مر آن را پسندم.
ikinci çağda daha agresif oynadıkları için ve geliştirmelere para harcamadıkları için bir town center'dan idare edebiliyorlar bu oyunu.
فرمان شما.
Atlının ortaya çıkması tabii e, atlı öncülere karşı e, güçlü olduğu için burada kaçmak durumunda kalıyor Puppy'nin öncüleri. Şimdi tabii ikinci Town Center'la beraber yavaş yavaş ekonomik üstünlük şeye geçiyor olacak. Puppy'ye geçiyor olacak. Köylü sayısı olarak böyle olacak ama e, bir taraftan da upgrade'lerinin tamamlanmasıyla beraber gördüğünüz gibi Beast'i de yavaş yavaş harita kontrolünü eline almaya başlayacak. İşte kutsal mekanları ele geçirecek, surlar çekecek, işte pikeman'ler çıkartacak, atlılar yapacak vesaire. Daha sonra hatta eğer e, yapmaya karar verirse koç başlarıyla vesaire rakibinin üstüne de yürüyebilir. Hatta ikinci Town Center'ı yıkmaya bile oynayabilir. Bakalım böyle bir karar verecek mi? Tabii göreceğiz.
خرسندم.
Сие мне нравится. Дело есть. Рада.
Şimdi ilkel şövalyeler çıkıyor yavaş yavaş. Sakin yükseltmesi, kutsallık. Şimdi işte şunun bitmesiyle kutsal mekanları ele geçirebilmeye başlayacak. Buna karşı da okçularla ve ilkel şövalyelerle rakibini oo, iki Archer Range bir stable. Güzel. Bu ne? Ev. İki Archer Range ve bir stable'la rakibinin bu baskısına karşı koymaya çalışacak. Şu an denemeye başladı bile zaten. O ilkel şövalye biraz can sıkabilir. Evet, bayağı hasar vermiş olsa da Alimi kaçırmayı, kurtarmayı başaramadı. Şimdi kutsal mekan bir. Burayı savunabilecek mi? İlkel Şövalye'nin çok az canı kaldığı için muhtemelen savunabilecek. Kutsal mekan bir. iki, burayı da ele geçirmiş. Kaldı bir ortası. Tabii kutsal mekanlardan e, birini tarafsız hale getirmek zor değil. Fakat rakibinizi e, reaksiyon vermek zorunda bırakıyor. Yani Rus oyuncusu şu saatten sonra şey diyemez. E, ben iki town center'ım var. Arkada takılacağım. E, köylü toplayacağım. Ekonomi kasacağım diyemez şu noktadan sonra. E, bu kutsal mekanlardan birine müdahale etmek zorunda. Şimdi burayı savunmayı başardı Puppy. Puanda e, ufak bir üstünlüğü var Puppy'nin. Muhtemelen e, şimdi ikinci town center yaptı ve bir nüfus üstünlüğü var. O yüzden olsa gerek. Bakalım. otuz dörde yirmi beş Puppy, Beastie. Burası elli üçe yirmi. Nüfusta e, bir üstünlüğü var. Town center fazlası var. Dolayısıyla puana da bu yansımış ama tabii ki bu yani maçı illa Puppy kazanacak anlamına gelmiyor.
Построено есть ладно. Готова идти.
Şimdi tekrar bir Beastie'ye e, çevirelim kameralarımızı. Ha. Kuşatma mühendisliği araştırması başlayacak birazdan. Şimdi maçın uzadığı her an
Работа ждет.
Puppy'nin lehine. Dolayısıyla ya kendisi ikinci town center'ını yapacak ki Delhi oyuncuları buna çok ihtiyaç duymuyorlar genelde. Ya da e, aksiyon alacak.
Bu arada tabii İlkel Şövalye'nin hızı bir altmış iki. Atlının hızı bir seksen sekiz. Daha zayıf olmasına rağmen tabii daha hafif atlı olduğu için, zırh taşımadığı için daha hızlı koşabiliyorlar. Kurtun hızı var mı? Ya bir dakika, hızına bakacaktım ya. Age of Empires dörtte bağlantı adresi Connect altı çözen var mı? Ha, ilk defa duyuyorum bu arada. Öyle bir hata ile ilgili bilgisi olan varsa belki yardımcı olur chatte. Hmm, buranın soruları çekilmiş. Burada aslında sadece yemiş var ama oduna girebilir ondan sonra. Şimdi iki tarafta üçüncü çağa geçtiği için artık kadim eserler de bir mücadele alanı haline gelmeye başladı. O yüzden İlkel Şövalyeler gördüğünüz gibi kadim eserlerin başucunda bayağı nöbete başlamış durumdalar. İlk relik toplandı ama nereden? Kaçırdım ben onu. Yani şu. Evet, kutsal mekan için, üçüncü kutsal mekan için verilen e, Beast'in haklı mücadelesi sonunda meyvesini verdi. Üzerine bir de kadim eser oradan emcüklenince. Aha. Tabii bu atlı okçular şimdi üçüncü çağın teknolojik avantajlarını da kullanmaya başlayınca oyuncular savaş alanında fark yaratmaya başlıyor. Aa, bir an şunları atlı okçu sandım da. Dedim nasıl yani? Burada güzel bir saldırı görüyoruz. Köylülerin kaçacak yeri kalmayınca oradaki işte sekiz köylü ya da on köylü neyse o hızlı bir şekilde eridi. Ee, hiç mikro yapmadı burada enteresan şekilde, anlamadığım bir şekilde. Yine de çok fazla atlı okçu kaybetmedi. iki üç tane kaybetti sadece. Eş zamanlı olarak sağdan soldan da saldırılar geliyor. Bir taraftan kadim eserleri de savunmaya çalışıyor burada Puppy ama çok başarılı olduğu söylenemez. Üçüncü kutsal mekan ele geçirilmiş durumda Beastie tarafından ve dolayısıyla geri sayım başladı. Biz her ne kadar geri sayımı şu an burada göremiyor olsak da zaten çan seslerinden e, tahmin ediyor olacağız.
Evet, şimdi agresif oynama, oynama zamanı Puppy'de. E, atlı okçular bu ilkel şövalyeleri rahatlıkla e, mikrolayabilecek e, hızları, mobiliteleri var. Bu arada bu e, savaş e, savaş davullarından, borazanlarından aslında fırsat bulabilsem bir nüfus farklarına falan bakacağım. Şimdi hızlıca bakalım. Beast'de durum kırk dörde kırk bir. Puppy ise yetmiş beşe kırk dört oynuyor. Ekonomik olarak, yani işçi sayısı olarak neredeyse rakibini ikiye katlamış durumda. Fakat işçi sayısı her zaman için belirleyici faktör olmayabilir. Dolayısıyla savaş meydanında bakalım e, oyuncular fark yaratabilecekler mi? Burada ön saflarda Puppy rakibinin üstünün hemen dışında baskı kurmaya başlamış durumda ve hem okçularıyla hem atlı okçularıyla ciddi hasar veriyor rakibe. Arkada burada bir kontra atak denemesi var. Fakat onun içinde hazırlıklı görünen taraf yine e, Puppy rakibin ordusunu kovdu. Bir taraftan da buradaki saldırısını başarılı bir şekilde devam ettiriyor görünüyor ama buradaki okçular biraz savunmasız kaldı. Hiç mikro gelmiyor buralarda. O biraz sıkıntılı.
بنایی خوب ساختم.
E, Beast'inin bu haritaya yayılmak için yaptığı kale çok önemli bir yerde bu arada. Hem kutsal mekanın hem de altının önünü kapatıyor ve rakibinin e, üstüne çok yakın bir durumda.
Потрудился из...
E, buradaki baskı sonuç veriyor. Hem asker, asker takası anlamında hem de e, köylülere zarar verme anlamında. Bir taraftan da ama kendi üstünü savunması gerekiyor Puppy'nin. Üstünü savunması tabii şu kaleye engel olmasını da içeriyor ama bu kaleye engel olamadı henüz. Şimdi Beast'in buradaki yüksek A P M'ine ve eş zamanlı saldırılarına karşı e, Puppy'nin gerçekten iyi reaksiyon vermesi lazım. Bunu başarabilecek mi göreceğiz. Şu ana kadar yani çok başarılı bulamadım ben. Şimdi buradaki saldırısı az da olsa bir hasar verdi. Rakibini işte köylülerini öldürdü, üretimini yavaşlattı. Hatta bir tane e, binasını engellemiş. Fakat yeterli miydi? Pek sayılmaz. Çünkü diğer taraftan hem kutsal mekan hem de harita kontrolünün bir kısmını yitirdi burada. Dolayısıyla yeterli bir tica-, yani yeterli bir değiş tokuş olmadı o noktada. Şimdi Puppy'yi bekleyen daha zorlu bir e, problem var.
Построено добро есть. Зачатий много будет.
Evet evet Beast'i bayağı e, makine gibi oynuyor. A P M'i gayet iyi Beast'inin. Şimdi asıl bu kaleyi ele geçirmesi, e, yok etmesi lazım ve kutsal mekanlardan en az birini tarafsız hale getirmesi gerekiyor. Puppy'nin ki ekonomik anlamda iki tarafta gerçekten çok varlıklı sayılmaz. Tekrar bir e, şeye bakalım. Köylü sayılarına bakalım. seksen sekize otuz bir Puppy'nin sayıları. Beast'i kırk dokuza otuz yedi. Yine neredeyse iki katı köylü sayısı anlamında. Ama işte e, Delhi ırkının e, para harcamadan araştırmalarını yapıyor olması az nüfuslu olsa bile hem köylülerinin hem askerlerinin yüksek performans göstermesine olanak sağlıyor para harcamadan. Dolayısıyla bu nüfus farkı kendisini biraz daha az hissettiriyor ama yine de hissettirecek. Kaçınılmaz bir şekilde. Ulaş hoş geldin. İlkel şövalye, mızraklı süvari olmuş gerçi bunlar. İlkel şövalye değil artık. Mızraklı süvariler atlı okçulara karşı burayı ha trebuchet ile dövüyor şu an. Buraya bir kale geliyor. Buradan Springald çıkacak muhtemelen aynen. Atlı okçu sayısı tehlikeli bir hal almaya başladı Puppy'de. Tabi atlı okçunun e, hani müthiş bir hasarı olmasa da mobil olması ve kolay mikrolanabiliyor olması direkt size harita üstünlüğü getiriyor. Direkt. Yani hiç savaşmasa şu atlı okçular varlıkları bile rakibinizi hani düşündürüyor. Ya ben buraya saldıracağım ama yani atlı okçular peşime takılırsa ne yapacağım? Çünkü yakalayamıyorsun, öldüremiyorsun. Kaçamıyorsun, adam kovalıyor. Mesela ilkel şövalyeler ya da işte süvariler neyse e, güçlü üniteler mi? Güçlü üniteler. Fakat ağır oldukları için yavaş hareket ediyorlar atlı okçulara kıyasla. Dolayısıyla bir yere saldırırken iki defa düşünmesi lazım o şövalyelerin. Çünkü atlı okçular gelirse kaçamayacağım ben buradan.
Burada e, Papi'nin köylüleri bir kötü yakalandı. Yani e, ha şu kale yüzünden buradan toplayamıyorlar ağaç, anladım. O yüzden oradan toplamak zorunda kaldıkları için kötü yakalandılar. Arkada odun. Aa, arkada odun yok. Oha, arkada odun yok. Mecbur buradan toplamak zorunda adam. Oha, çok kötü. Burada mikrosuzluk özlemi bir sıkıntı yaratabilir. E, atlı okçular her ne kadar e, güçlü üniteler olsalar da e, ay çok üzüldüm ya. E, canları az, seksen beş ve zırhları da yok. Yani evet mobiller, evet hani e, vurabiliyorlar fakat e, birebir eğer yakalanırlarsa çok kolay ölebiliyorlar. Dolayısıyla kulelere karşı daha zayıflar. Kalelere karşı çok daha zayıflar. Kolay ölüyorlar çünkü. Burada çok fazla sayıda atlı okçu kaybetti Papi. Bu sıkıntı yaratacaktır. Şimdi üçüncü kutsal mekanı tarafsız hale getirme mücadelesi başladı. Köylülerin savaşı. Bir de buraya bir kale dikilmiş Beasty tarafından. Beasty burayı savunmak isteyecek dolayısıyla şimdilik de gayet yeterli bir şekilde savunabiliyor. Papi bu sefer buraya saldırmak isteyecek. Orada da kale var. Yoksa Beasty iki bir ile geçiyor muydu? Kutsal mekana oldukça yakın olması lazım. Çünkü özellikle maçın şu noktasından sonra kutsal, e, kutsal zafere yakın olması gerekiyor.
Иди трудница.
Yani evet, çanlar çalmaya başladı. Bu çanlar hangi dakikada bir çalıyordu hatırlamıyorum ama ha yazmışsın. Şurada yazıyor, yazıyor, yazıyormuş zaten. iki dakikası kalmış kutsal zafere. iki dakika sonra yirmi altıncı dakikaya kadar kutsal mekanlardan birini tarafsız hale getirmesi lazım. Fakat yani hani geçtim kutsal mekanı. Oy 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 oy. Geçtim kutsal mekanı, zaten harita kontrolü yok Papi'de. Yani e, odun toplayacak yeri yok Papi'nin şu an.
Dolayısıyla kutsal zaferden ölmese bile harita kontrolsüzlüğünden ölecek ama zaten mancınıklar e, atlı okçuları e, haritadan silince Beast'i böylece iki bir ile e, kaybettiği o ilk maçtan sonra hızlıca toparlanıp bir sıfırdan iki bir ile seriyi kazanmayı başarıyor ve kalitesini konuşturuyor tekrar. E, güzel bir seri oldu. Hem Beast'e hem Puppy'ye teşekkür etmek lazım. Bize güzel bir seri izlettiler. Ve böylece ikinci finalistimiz Beastie oldu. Şimdi Beastie ve Bee mücadelesi olacak final. Muhtemelen best of five'dır. Ee, final serisiyle birazdan burada olacağız. Şimdi kısa bir ara. Bir yere ayrılmayın efendim.